Anladığım kadarıyla şöyle canınız güzel bir kek çekti. Ballı kuru meyvelerin olduğu bir kek. Bak bunu yapmak çok kolay. Elinizde ne kuru meyve varsa kullanabilirsiniz. Ben her birinden 4'te 3 bardak olmak üzere birazcık kuru incir, kuru dut, sultani üzüm, küçük küçük doğranmış kuru kayısı. Son olarak da kuru vişneyi ekliyorum ve bu arkadaşların genel hazırlığını yapmak üzere böyle bir borcamın içinde hepsini bekletiyorum. Ben özellikle kuru meyveleri ve hatta mutfakta bir sürü şeyi saklamak için bu Paşabahçe Stormax'leri kullanıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunların kapak teknolojisi acayip güzel. Kapakları bulaşık makinesinin üst rafında yıkanabiliyor. Alttaki camları isterseniz ayrıca mikrodalgada kullanabiliyorsunuz. Sızdırmazlık özelliği var. Ama en büyük özelliği, kaç kere bunun garantisi var biliyor musunuz açılıp kapanmaya karşı?
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Bilen var mı? Nazım? Muhammed? Kimse bilmiyor. Ben size söyleyeyim. 1 milyon kere açılıp kapanmaya karşı garantisi var. Tık tık kenarından kapatıyorsunuz. İşlem kolay. Şimdi bütün kuru meyveler burada. Bunun üzerine üstünü geçecek kadar kaynar su ilave ediyorum. Ve kaynar suyun içerisinde bu meyvelerin birazcık şişmesi için bunu kenarda bırakıyorum. Sonra başka bir borcam alıyorum ve bunun kekinin hazırlığına başlıyorum. 100 gram küp küp doğranmış oda sıcaklığında tereyağı. Üzerine yarım su bardağı esmer şeker ekliyorum ve önce bu ikisini güzelce çırpmaya başlıyorum. Bu ikiliyi güzelce çırptıktan sonra işin içine yumurtalar girecek. 2 yumurta, 2 yemek kaşığı da balı ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Her şeyi güzelce çırpıyorsunuz ve böyle iyice bu arkadaşı bir macun kıvamına doğru getiriyorsunuz. Şimdi sırada kurulara ekleme safhası var. Kurular aslında bildiğimiz kurular. Yani 2 su bardağı un, 1 çay kaşığı kadar karbonat, 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu. Bunlar içine giren beyazlar. Bir de baharatlar var. Yarım çay kaşığı kadar tarçın, yarım çay kaşığı kadar yeni bahar ve benim favori baharatlarımdan muskat. Çeyrek muskatı rendeleyerek ilave ediyorsunuz. Her şeyi güzelce eliyorum ve kapatarak karıştırmaya başlıyorum. Şimdi bir tık kalın bir kıvamda, çok alışık olduğumuz gibi akışkan keklerden değil. Çünkü bunun nemi bunu olması gereken kıvama getirecek. Bütün kuru meyveleri güzelce süzüyorsunuz ve hafif nemli vaziyetteyken karışımınızı ekleyip aynı şekilde karıştırmaya devam ediyorsunuz. Son olarak da muffin kalıplarımı güzelce yağlıyorum ve hazırladığım bu karışımı bir dondurma kaşığıyla muffin kalıplarının içerisine transfer ediyorum. Arkasından 180 derece ısıtılmış fanlı fırına gidiyor bu arkadaşlar. Tam tamına 20 dakika fanlı ayarda güzel vaziyette pişiyor bu arkadaş. 3, 2, 1 ve geri sayım.
Şimdi bunları fırından çıkartıyorsunuz. Bakın ne kadar güzel renk aldılar ve kabararak hafifçe büyüdüler ve birazcık patladılar. Bunu yerinden çıkartmak için bir parçacık soğumasını beklemeniz lazım. Aslına bakarsanız buna muffin de derler ama bence bildiğimiz kek yani mini kek. Bakın bunlar yerinden kolaycacık çıkar. Niye? Çünkü tarif mükemmel. Aynı zamanda şu altının aldığı güzel renge de bir bakmanızı istiyorum. Kekleriniz hazır. İsterseniz direkt alın, lüpletin, biraz sıcak ama, ya da böyle bir eşe, dosta yanınızda götürmelik vaziyette bu şekilde alıp Stormax'in bu geniş kabının içerisine koyun. Dediğim gibi hem bazı şeyleri muhafaza etmek hem de bir yere götürmek için 10 numara 5 yıldız bu arkadaşlar. Kenarından kapaklarını kapatıyorsunuz. Akmadan, kokmadan, sızdırmadan götürüyorsunuz. Berşancığım müsaitsen sana bir uğrayayım diyorum şunlarla beraber. Kapıya bırak. Nefis bir kek. Hepinize afiyet olsun. Berşan geliyorum. Ding dong.